E, şimdi tesis kurarken diyorlar ki biz nerede kuralım? Nasıl bir tesis olacak? Ee, bir de bunlardan bahsedelim. Önce şey, nerede kursunlar? Yani e, Türkiye'nin değişik değişik mevsimleri var. Değişik değişik, yani her mevsimin her yerde yaşandığı bir ülkedeyiz. seksen bir ülkenin şey seksen bir şehrin hangisinde kurulsunmuş?
Öncelikle bu çok önemli değil. Ancak şehrin neresinde kurulsun ve hangi ortamda kurulsun bu çok önemli. Biz kurutmacıyız malum. Kurutmacılar nemi sevmezler. Nemli ortamdan uzak durmakta fayda var. Örneğin
Nemli ortam derken mesela, yani nereye gitsinler bu adamlar?
bence dağ başına gitsinler.
<laughs> Dağ başı esiyor.
<laughs> Esiyor. Nem oranı düşük olur. Ee, rüzgar olduğu için nemi çok çabuk dağıtır.
Yani mümkün olduğu kadar güneşli, rüzgarlı, nem.
Evet.
Ama sen makinenin içinde kurutuyorsun. Güneş kurusu yapmıyorsun ki. Niye böyle bir ortama ihtiyacın var?
Şimdi ortamdaki nemi, yani o makinenin içine aldığımız havayı dışarıdan alıyoruz. Yani dışarıdaki nem bizim için çok önemli. Bir zamanlar e, Yalova'da bir tesis kurmak istediler. Bu tesisin orada çalışmayacağını söyledik ve çalıştıramadılar. Neden? Çünkü Yalova'da e, tesis denizin içerisinde sayılacak bir noktada e, kuruldu ve nem baktığınız zaman dış nem yüzde doksanların üzerine çıkıyor.
O zaman deniz kenarına çok yaklaşmamak lazım.
E, mümkün nemin nemin çöktüğü vadi içlerine ve deniz kenarlarına fazla yaklaşmamak lazım.
Yani en azından nemin çöktüğü yerlere. Peki diyelim ki adamın yeri var. Arkadaş yani biz buna sat mı diyeceğiz? Ne, ne olacak? Yani ne handikap çıkabilir ki? Ya dedim ki hadi tesisi kurdu oraya.
Kur,
Ne olacak?
kurutma süresi uzar.
Hmm.
Bu da maliyete yansır.
Mal kal- maliyete yansır. Kalitede ama bir şey olur mu?
Kalitede tabii ki olacak. Çünkü kurutma süresini uzatırsanız, kurutma süresi uzadığında malın renginde bozulmalar olabilir. Bunun için diyoruz ki tesis kuracaksanız lütfen bizi bir davet edin.
Bir dakika, oğlumuz geldi. Tamam, şimdi devam ediyoruz. <laughs>
Tanıyanlar bilir. Otizmli bir oğlumuz var. Evde, işte, yolda, arabada, seyahatte hep beraber yaşıyoruz. <laughs>
Ay, müşterilerimiz de alışık canım, ona bir şey olmaz yani.
Yani tanıyanlar alışık.
Alışık. Biz böyleyiz.
Hatta telefonlarımız çaldığında meşgule atılmışsa onlar oğlum tarafından atıldığını bilirler, mesaj çekerler. Biz sonra dönüş yaparız.
Kusurumuza bakmayın.
Ee, oğlumun molasından sonra devam edelim.
<laughs>
Nerede kalmıştık dış ses?
Şimdi kaliteyi, kaliteyi ne yapıyor?
Ha, evet.
E, ne Evet, nemli ortamlarda kurutulan ürünlerin kalitesinde nispeten bir düşme olur.
Mekanın ne önemi var kalite üzerinde?
Ha bu şu demek değil, illaki olacak. İyi bir makineniz varsa, mesela kurutma dünyası makineniz varsa bunu telafi edebiliyorsunuz. Ama e,
Ben yaparım diyorsun. O ortamda da kuruturum. <laughs> Bir gün beni kurutacaksın ama Allah kerim.
kaç, kaç senedir kurutmacıyız?
<laughs> on beş.
on beş senedir profesyonel makine kurusu konusunda uzmanlaşmış bir ekibimiz var. Ee,
Ekibimiz dediğimiz senle ben. Başka kimsemiz yok.
ha, bir de Harun var.
<laughs> Aa, Harun'umuz var. Harun var. Evet, aslanlar gibi.
Harun da Harun da uzun zamandır kurutma.
Aa, Harun ayrı bir şey.
Özellikle
E, profesyonel adam yani.
özellikle narenciye konusunda kendini ispatlamış bir kardeşimiz. Narenciye kurutulacaksa portakal, mandalina, limon, greyfurt gibi ürünlerde e, Harun'un üzerine tanımayız.
Tanımayız.